Nerede lan bu?
Ben bitti demeden bitmez demedim mi sana Çolak?
Etkilendim Sarı. Ama buradan asla çıkamazsın.
Tek başıma çıkacağımı düşünmüyorsun herhalde. Ha? Daha yeni başlıyoruz. Yürü.
Yalnız Sarı, o mermileri dikkatli harca. Ben silahıma çok fazla mermi koymam.
Kaç mermi var içinde?
Tabii ki söylemeyeceğim.
Nerede lan buranın çıkışı?
Burası da olabilir. Burası da olabilir. Ben de çok iyi bilmiyorum. Ama şuradan rüzgar geliyor. Çok iyi bilmiyorum demiştim. <laughs> Kurşun bitti. <laughs> Bitti.
Bu senin için. Bu bütün masumlar için. Bu herkes için. Bu tüm masum. Bırak lan! Bırak!
Yeter! Bu sefer çizgiyi çok aştım. Hem de çok. Artık merhamet dilesem bile ben göstermeyeceğim.
Bırak lan! Bırak! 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 Yavuz!
Yarbay. Merhaba, sürpriz. Bakın burada kim var?
Ne işi var Yavuz'un orada?
Vallahi açıkçası bana da sürpriz oldu. Değil mi Yavuz? Beklemiyorduk. Ama güzel sürpriz oldu.
Çolak! Eğer ona dokunursan senin gırtlağını keserim.
Yarbay, eğer burada birilerini tehdit edebilecek biri varsa galiba o sadece benim. O yüzden şimdi kapı o koca ağzını da beni iyi dinle.
Ne istiyorsun sen?
Ne mi istiyorum? Hiçbir şey istemiyorum lan. Biz sizi vedalaşmak için aradık. Birazdan arkadaşı canlı canlı yakacağım. Peki konuşmak istediğiniz, birbirinize daha önce söyleyemediğiniz özel şeyler vardır. Ha?
Çolak! Sakın böyle bir şey yapayım deme.
Kes be. İşin en güzel yanını söyleyeyim Yarbay. Diri diri yanan, cayır cayır yanan bir Türk subayı. Üstelik de rütbeli. Bence tıklanma rekorları kıracak, ne dersiniz?
Yavuz! Yavuz duyuyor musun beni?
Duyuyor, duyuyor.
İyi misin Yavuz?
İyiyim komutanım, iyiyim. Sağ olsunlar, çok iyi ağırlıyorlar beni. Siz merak etmeyin.
Bu arada Yarbay, belki Sarı'yı bulmak istersiniz diye düşündüm. Ha? otuz dakikanız var. Sizin için makul bir süre. Kolay gele.
Yavuz! Sık dişini biraz aslanım. Bulacağız yerini.
Komutanım diri diri yanmak bir şey değil de. Tek korkum bu herif verecek görüntüleri dünyaya.
Seni kolay kolay yedirmeyiz aslanım. Merak etme.
Oo Ali Haydar'ım. Ayaklanmışsın. Ayaklandığını gördüm ya artık. Ölsem de gam yemem.
Hafız, ne işin var senin burada?
Dayanamadım komutanım. Komutanım.
Ne haber aslanım?
Neredesiniz komutanım?
E çoluğa başsağlığına geldim. Geberecek ya.
Yeri bulduk. Aynalı mezrası.
Hadi helikopter hazır. Hemen çıkın.
Ben gidiyorum komutanım.
Ben de geleceğim komutanım.
Bu halde mi?
Ne var halimde komutanım? Kovsanız da geleceğim. Kusura bakmayın. O bölgeyi benden daha iyi bilen yok.
İyi tamam. Hadi hazırlan. Müsaadenizle komutanım.
Ee Sarı? Diri diri yanmaya hazır mısın?
Sen hayatımda gördüğüm en ödlek herifsin.
Niye?
Azıcık onurun varsa şurada tek kurşun sıkarsın beynime. Ama nerede?
Ya Sarı, bana bak. Acaba sen diri diri yanmaktan korkuyorsun da onu saklamak için ha?
Beni yaksan ne olur lan? Ben yangın olur yine gelirim sana. Ben belki bu dünyada yanacağım. Ama sen öteki tarafta yanacaksın.
Vallahi. Tabii diğer taraf varsa. Hı?
Var var. Sen merak etme.
E gidince göreceğiz nasıl olsa. Ha? Neyse. Bu kadar sohbet yeter. Hı? Bazen beni ciddiye almıyorsunuz ya Yarbay. Size çok kırılıyorum. Ne oldu? Siz yanlış bir yerlere gittiniz galiba.
Adi herif. Geberteceğim çolak seni. Sabrımı daha fazla taşırma. Bırak Yavuz'u. Gel beni al. Ben geleyim. Ne yapacaksan bana yap. Yavuz'u bırak.
Kesme. Laf dinle. Arkadaşınız kömür gibi yanmadan önce belki dertleşmek istersiniz dedik.
Eski un fabrikasının oradayız komutanım.
Helikopterle yirmi beş dakika komutanım.
Komutanım. Komutanım ben yirmi beş dakikaya kül olurum. Önemli olan benim canım değil. Mesele bu ülkenin onuru, şerefi. Bu adamlara bu fırsatı vermeyin.
Nasıl yapacağız Yavuz?
Vurun burayı komutanım. Uçak ya da silahlı insansız hava aracı gönderip vurun.
Siz ne diyorsunuz komutanım?
Duydunuz beni. Bana böyle ölmeyi reva görmeyin. Onurumuzu çiğnetmeyin. Bu hainlerin elinde can vereceğime, tüm dünyaya reklam olacağıma vurun. Gözüm açık giderim komutanım.
Yavuz, bu çok zor bir karar.
Biliyorum ama doğrusu bu.
Nasıl yapacağız bunu komutanım?
Başka çaremiz yok. Dinleyin beni. Vurun. Milyonlarca insan izleyecek bunu. Vurun. Vurun komutanım, vurun.
Tamam. Tamam. Ben bir komutanla konuşayım. Anladım komutanım. Ankara'yla konuştunuz. Evet. Askerimizin kendi rızası. Tamam komutanım. F on altı kaç dakika dedi? on beş. Çok geç. Bölgeye yakın silahlı bir İHA var mı? Altı dakika. Tamam komutanım. Hattayım hala. Yavuz. Bölgede bir silahlı İHA varmış. Yönlendiriyorlar. Yavuz. Birazdan orada olacaklar.
Komutanım. Komutanım eğer beni vurmazsanız siz dahil hiçbir arkadaşıma hakkımı helal etmem. Son sözüm budur.
Benden haber bekleyin.
Tamam.
Haber vereceğim.
Tamam komutanım.
Ne diyorlar komutanım?
Yapacaklar.
İkimiz de burada kül olacağız. Çolak senden de vazgeçti. Hayır beni yaksan bile bu görüntüler de kül olacak.
Kapa çeneni. Sus!
Vuracaklar oğlum burayı. Öleceğiz ikimiz de burada.
Vakit tamam. Buraya kadarmış.
Yavuz! Yavuz! Komutanım! Geldik komutanım, geldik. Yavuz! İyi misin? Komutanım. Üzerimde benzin var, dikkat edin. Hadi Hafız! Tamam. Tamam komutanım. Hadi! Silah! İyi misin aslanım? Çolak nerede? Yok. Kaçmış sanırım. Arkadaşlar teşekkürler. İstirahat edebilirsiniz.
Sağ olun komutanım. Hoş geldiniz.
Sağ olun komutanım.
Yavuz sen nasılsın?
Sağ olun komutanım. Komutanım bizimkilerden bir haber var mı?
Var var. Gelmek üzerelerdir. Yavuz tekrar geçmiş olsun.
Baba.
Nasıl?
Komutanım iyi misiniz?
İyiyim Keşanlı, yaşıyoruz ya.
Ne oldu sana Yavuz?
Çolak'ın elindeydi komutanım.
Nasıl ya? Komutanım bir şey yaptı mı sana?
Yok yok. Lafladık biraz.
Hiç laflamış gibi durmuyorsun. Dur bakayım şuna.
Gerek yok valla.
Kontrol etsen iyi olur. Kızgın demirle dağlamışlar.
Önce revirde bakalım, sonra hastaneye gidelim.
Gerek yok, gerek yok.
Sanki kıymık battı. Hadi git bir göster. Sarsınlar yarın.
Benim yaram derinde komutanım. Öyle sarmakla geçmez.
Ee, siz nasıl kurtuldunuz?
Vallahi biz bayağı direndik.
Allah'tan ateşler yetişti baba.
Aslanlarım benim ya.
Estağfurullah komutanım.
Komutanım.
Söyle Zafer.
Bizim Fethi elimi vurdu. Kız kötü.
Ne diyorsun sen Zafer?
Öyle işte komutanım. Mecbur kaldı. Kız silah çekti. Sebo'yu da elimizden kaçırdık. Neredeler şimdi? Hastanede. Ben giderim komutanım.